Katolik Kilisesi'nin lideri Papa on altıncı Benedikt, Hristiyan aleminin karşısına dün son kez çıktı. Papa, Vatikan'daki Saint Peter's Meydanı'nda yapılan haftalık genel kabul töreninde yüz elli bin kadar kişiye seslendi. Katolik Hristiyanların ruhani lideri Joseph Ratzinger sekiz yıldır oturduğu papalık makamını bugün Türkiye saatiyle yirmide resmen bırakıyor. Onu son kez Vatikan'da ayin yönetirken izleyen inananlar duygulu anlara tanık oldu.
De toda la audiencia y
Çok etkileyiciydi ve katılanlar için çok anlamlıydı.
como
İnananlar ve hatta inanmayanlara verdiği mesaj aydınlatıcıydı. Çünkü kutsal kitabın mesajı evrenseldir.
todo creyentes y no creyentes, ¿no?
Bu arada yeni Papa'nın seçilmesi sürecinin cuma günü itibariyle başlaması bekleniyor. Vatikan şehir devletinin ve Katolik dünyasının yeni liderini seçmek için dünyanın dört bir yanında görevli kardinaller Roma'ya gelmeye başladı. on altıncı Benedikt'in halefini belirlemek için Kardinaller Meclisi üyesi yüz on beş din adamı oy kullanacak. Öte yandan on altıncı Benedikt inzivaya çekilmeden önce yaklaşık iki ay kadar Roma'nın güneyindeki Vatikan'a ait yazlık saray Castel Gandolfo'da kalacak. Papa'yı ağırlamak için burada ummalı bir hazırlık var.
Ad accogliere il Papa come l'abbiamo accolto sempre, soltanto che questa volta diciamo in un modo massiccio, speriamo, e che dimostra veramente il nostro affetto, il nostro amore, la nostra solidarietà al Papa.
Evet, her zaman olduğu gibi yine Papa'nın gelişi için hazırlanıyoruz. Fakat bu kez ona sevgimizi, bağlılığımızı ve şefkatimizi göstermek için umuyoruz ki daha büyük fırsat bulacağız. Papa on altıncı Benedikt on bir Şubat'ta beklenmedik bir şekilde ilerleyen yaşını gerekçe gösterip görevi bırakma kararı almıştı.